CHP şu anda Pensilvanya'daki o zat tarafından idare ediliyor. Burası çok anlamlı. CHP'nin genel başkanına Pensilvanya'daki hocası akıl veriyor. Eline kasetler gönderiliyor. Montaj kasetler. Akıl veriyor, yol gösteriyor. 90 yıllık parti CHP şu anda Pensilvanya'daki bir zat tarafından adeta kukla gibi oynatılıyor. Bakın şimdi ben şurada size bir belgeden bahsedeceğim. 1995 yılında geçtiğimiz aylarda kaybettiğimiz değerli gazeteci dostumuz merhum Savaş Ay, bu Pensilvanya'daki zatla o zaman Türkiye'de bir röportaj yapıyor. O zat ne diyor biliyor musunuz? Cebrail bile gelse, Türkiye'de bir parti kursa ona bile, onun partisini bile desteklemem diyor. Neden? Siyasetten uzakmış. Siyasetle ilgisi yokmuş. Sonra da maalesef bu saygıdan uzak ifadeyi 40 dereden 40 türlü su getirerek tevil etmeye çalıştılar. Allah affetsin. Aynen bunların televizyonunda biliyorsunuz Peygamber Efendimizle alakalı olarak Miraç'tan indirip kamyonete bindirme olayı var ya, bu ahlaki olmayan, inancımıza tamamen ters, Peygamberimize hakaretle dolu böyle bir yaklaşımı sergileyenler aynen orada da bunu yaptılar. Allah akıl fikir versin, şuur versin. En başta da edep yahu diyoruz. Kardeşlerim, bunlarda sınır yok. Bunlar için gayelerine yönelik her şey mübahtır. Cebrail parti kursa desteklemem diyen zat şu anda bütün gücüyle CHP'yi destekliyor. Şu anda Türkiye'de siyaseti karıştırmanın mücadelesini veriyor. Cebrail parti kursa desteklemem diyecek kadar cüretkar, bu kadar kibirli olan bir zat şu anda uluslararası odaklarla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümetini yıpratmaya çalışıyor. Türkiye'de yıkıcı siyasetin başını çekiyor. Bunlar var ya, tarihler belirlediler kendilerine göre. Aralıkta iktidarı devirecekler.